Nesimi sabah yemini verecek örnek çiftlikte arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi gel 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 gel.
Alıştırmış hayvanları kendine. Teker teker geliyorlar yeme.
Gel gel gel. Gel gel.
Sabah sağımını yaptın mı sen?
Şimdi yapacağım Eşref Bey.
Şimdi yapacaksın. Geç kalmışsın Nesimi. Geç kalmışsın.
Evet Eşref Bey.
Sabah erken vermen lazım yemleri.
Sıcak kalmayayım diye hemen şey yapayım mı?
Tabii sıcağa kalmadan hayvanlar da sevmez sıcağa kalmayı.
Gel gel gel.
Nesimi yonca bitince dayamışsın hayvanlara samanı.
Gel gel gel.
He?
Efendim Eşref Bey.
Yonca bitince diyorum dayamışsın hayvanlara samanı.
Yonca.
Yeni mi geldi yonca?
Yoncamız yeni geldi Eşref Bey.
Yeni geldi.
Hadi.
Kaç dönüm ektik? Kaç dönüm ektik yonca? Kaç dönüm? otuz dönüm mü? kırk dönüm mü?
Ömür diyorlar ya.
kırk dönüm yonca ektik şimdi bu hayvanlar için. Bu yıl yoncayı da dışarıdan almayalım dedik. İşletmeye ait bir arazi vardı. Orada kırk dönümde yonca ektik arkadaşlar. Nesimi şu hayvan arka tırnağı uzamış. Bak gel. Bak arka tırnağı uzamış. Gördün mü?
Eşref Bey bir, o, bir tanesinde ön tırnağı.
Heh.
Bunlar şey girdiremedik Eşref Bey.
Trabaya mı girmediler?
Evet, oraya girdiremedik. İki tane var.
Girdiririz, sen beni çağır. Nasıl girmezmiş ya?
Gel, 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 gel. Gel abi.
İşletmeye ilk giren hayvanlar arkadaşlar bunlar.
Yavruları doğum yaptı. Bunların karnında gelen yavrular arkadaşlar işte şurada. Onlar da doğurmaya başladılar. Hatırlayacaksınız. Bunların geldiği günü video çekmiştim size. Bazı arkadaşlar ya bunlar ne biçim hayvanmış, zayıfmış, şöyleymiş, böyleymiş diyorlardı. Hayvanlar kitap gibi oldular. İşte onların yavruları bunlar da. Karnında gelen yavrular. Şimdi karnında gelen yavruların da yavruları oldu arkadaşlar. Yani henüz herhangi bir mecburi kesimle hayvan çıkışı olmadı işletmeden. Bu tarafta da küçük yavrular var ve ikinci yavrular var. Şuradan şöyle gezinti alanını da göstereyim size. Gezinti alanı halen kupkuru, üzeri kapalı. Hayvanlar rahatlıkla gezip tekrar geri içeriye girebiliyorlar. Tabii ki işletme büyüdükçe yer sorunu baş gösterdi. E bu, buraya gelen hayvan sayısı yirmi iki idi. yirmi iki hayvandan yirmi iki yavru doğdu. Bunlar on bir tanesi erkek, on bir tanesi dişiydi. on bir dişi tekrardan gebe kaldı. Bu arada anneleri bir parti daha doğum yaptılar. Bu işletmeye çok güzel bir yonca tohumu verdik. kırk dönüm yonca ektik. Yoncanın da ilk biçimini yaptık. Tabii ilk biçim biraz otlu olsa da yine de kaliteli bir yoncaya ulaştık arkadaşlar. Tabii işletme sahibi yonca konusunda henüz daha acemi. İkinci biçimde çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdilik böyle. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde biraz kaba malzemeler ve yabancı otları görebiliyorsunuz.
Birinci biçim böyle olur. Ama ne oldu? Kendi yoncasında kendisi üretiyor hale geldi. Bu birinci biçim yoncalar. İkinci biçime daha güzel olacak inşallah. Biraz güneşte fazla tutmuş, sararmış. Rasyon içerisinde yonca var ama saman gibi görünmesinin sebebi demek ki güneşte fazla tutmuşlar. Ondan. Bir de böyle çöpleri görüyorsunuz. Birinci biçim olduğu için. Yabancı otla mücadele de yapmıştık aslında. Yine de e, yabancı otlar çıkmış içerisinde. Yani niye daha fazla etkili yapmıyoruz ki? Sebebini söyleyeyim. Arkadaşlar, yabancı ot demek var olan otu da bir miktar geriletiyor. Yani büyümesini durduruyor. E tamam, yabancı otları, geniş yapraklıları, pardon dar yapraklıları öldürüyor ama geniş yapraklılara da hiç zarar vermiyor değil yani. Şimdi bu ilk verdiğimiz hayvanların yavrularının yavrularını göreceğiz. İşte bunlar da yavrularının yavruları. Yeni doğmuşlar. Şurada da olacak iki tane. Evet. Bunlar da yavruların yavruları arkadaşlar. Dolayısıyla bu işletme yirmi iki hayvanla başladığı yolculuğa e, hiç hayvan kesmemiş olsaydı üçüncü yılında altmış altı hayvana ulaşmış olacaktı. Erkek hayvanları kesti, diğerleri duruyor. Şuradaki hayvanların bir kısmı kuru inekler, bir kısmı da yavrular. Evet Nesimi, geç kaldın. Geç kaldın kardeşim. İnekler bu kadar beklemez. Sabah dokuz oldu. İneklerin mesaisi altıda başlar. Öyle deyince kimse üstüne alınmasın. Yani altıda işe başlayanlar, Eşref abi biz inek miyiz, ne demek istiyorsun yani filan diyebilirler. Rızık sabahleyin dağıtılıyor arkadaşlar. Peygamberimizin hadis-i şeriflerine göre rızık sabahleyin dağıtılıyor. Kim erken kalkarsa nasibini alır. Erken kalkmak hayvancının ve çiftçinin efendim vazifesidir, şiarıdır, olmazsa olmazıdır. Geç kalkan, saat dokuzda onda kalkan çiftçi iş bitiremez. Nesimi? Ya burada bir tane banta kuş konmuş, kuş. Kuşu yakalamış lan.
Bir şey alıyor tabii.
Allah Allah, hayvanın komple kalıbı çıkmış. Direkt tencereye girecek kıvama gelmiştir herhalde. Kanat, kuyruk hepsi burada kaldığına göre.
Ben rahat çalışamıyordum evde.
He?
Ben rahat çalışamıyordum.
Evet evet, süper faydalı olmuş. Geçen geldiğimde ineklerin üstü komple sinek doluydu. Ee, ye, sen yine de mesela hayvanı sırta dökülen, e, hayvana zarar vermeye, süte geçmeye, sırta dökülenler var ya, onlardan kullan.
Arkadaşlar aynı anda birçok hayvan kuruya çıktı. Kaç hayvan kuruya çıktı şu anda?
Şu an on yedi tane.
on yedi.
on yedi.
on yedi. Sana sağacak inek kalmamış burada.
Evet Eşref.
Süt düştü desene.
Üç Eşref.
Eyvah. E şimdi müşteriler süt sorarsa ne diyeceğiz? Hayvanlar kuruya çıktı mı diyeceğiz?
Olduğu kadarını veriyorum Eşref.
Olduğu kadar. Zam yaparız. Zam yaparız biz de. Süt azalırsa. Nesimi şu an hayvanlara ön daldırma yapıyor. Meme başlarındaki olası bakteriyolojik oluşumu e, temizliyor. Şimdi onları kurulayacak ve başlıkları takıp sağacak.
Peçete. Havlu.
Geçen defa geldiğimizde bez kullanıyordu. Kendisine dedik bezle bu işlerin olmayacağını. Şimdi havluyla kurulayacak memeleri. Ya buradan süt alanlar çok şanslı ya. Böyle bir şey var mı arkadaş? Harika.
Kova gelse bir tane kova.
Evet, tertemiz oldu şimdi. Şimdi başlıklar takılacak. Tek kullanımlık havlu kağıtla kuruladı. Kuru ve temiz ilkemizi yerine getirdi Nesim abi. Hayvanların büyük çoğunluğu kuruda. Aslında bir avantajım var. Hayvanların büyük çoğunluğunun kuruda olmasının sana bir avantajı var şimdi. Ee, serinlikte doğum yapmış olacaklar. Değil mi?
Evet Eşref Bey, bir de o var.
Eylül ayında doğum yapacaklar. Serinlikte, havalar serinlediğinde o da senin için süper olur.
Yalnız şimdi bu peçeteleri yere attım var ya. Onları toplattıracağım sana. Ceza. Hay Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Kovayı getir. Kovayı at. Hiç kaçarı yok kardeşim. Bu Eşref Şekerli'nin elinden nereye gitsin bu adam? Sana kolay gelsin. Nesimi, ben gidiyorum. Hadi sana kolay gelsin. Abla ben gidiyorum, sana kolay gelsin. Hani bu ayak havuzunun içinde de şeyi de döksene ilacını.
Döktüm abi.
Döktün mü?
Hı hı, döktüm.
Rengi değişmemiş suyun.
Döktüm abi.
Kaç, ne kadar döküyorsun? Kaç gram?
Şöyle dökmüştüm abi.
Öyle bidonla dökme. Kapağına dök, öyle dök. Bidonla ne kadar döktüğünü anlamazsın ha. Yeterli. Karıştır şimdi. Heh.
Kendisi yaşıyor abi.
Aynen. Buraya basmadan kimseyi alma abla. Sen daha iyi biliyorsun bu işleri.
Almadım abi şimdi.
Gelenleri almadın değil mi?
Almadım.
Harika. Hadi kolay gelsin. Elinize sağlık.